Evet, sırada bir grafiğimiz var efendim, yine kum saatini gördüğümüze göre. Şimdi tarım kredi kooperatiflerinin geçtiğimiz hafta başı itibariyle, tarım kredi kooperatifleri derken tarım kredi kooperatif marketlerinin piyasaya girmesiyle beraber bir hareketlenme söz konusu oldu. Bu hareketlenme e, normal piyasadaki işte üç harfli dediğimiz zincir marketlerin tekelini kırma bağlamında bir faydası olur mu diye de geçtiğimiz hafta e, anlatmıştım grafikte, böyle kahraman bakkal süpermarkete karşı modeli. Şimdi Toprak Mahsulleri Ofisi'nden de benzer bir hamle geldi. Piyasayı böyle çok e, devasa ölçekte etkileyecek bir şey değil ama önemli. Eğer arayıp bulursanız uygun Toprak Mahsulleri Ofisi ürünleriyle tanışma fırsatı bulacaksınız. Hemen her şehrimizde var. seksen bir vilayetin tamamında değil ama pek çok şehrimizde var ve toplam yüz on yedi satış noktasında satışa sunuluyor bu ürünler. Şimdi Toprak Mahsulleri Ofisi'nden önce tarım kredi marketlerinin ilk haftadaki biliyorsunuz temel meselelerden biri, tamam marketlerde ucuz ürün verilecek, bir de fiyat karşılaştırması yapılacak. Bazı ürünlerde istenen indirim seviyesi de yakalanamamıştı. Hatta fiyatın fazla olduğu kimi ürünler de vardı. Ama genel olarak bir indirim söz konusu ve e, tedarik zincirde kırılmadan sürüyor. Zaten izdiham diyebileceğimiz bir seviyede, e, abartmıyorum tabii ama bir talep enflasyonu var. E, halk, milletimiz ciddi ilgi gösteriyor. Çünkü hakikaten böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Bu süreçteki en temel mesele e, et, süt ve diğer ürünlerden başlayarak bütün ürünlerde, tekmil ürünlerde tedarik zincirinin aksamaması demiştik. Bu hafta bu anlamda iyi bir performansla geçti tarım kredi marketleri açısından. Şimdi tarım kredi marketlerinden sonra bunlar da üç harfli, özellikle başlığı yeni bir üç harfli daha girdi derken ironi yapıyoruz. E, piyasaya girmelerinin olumlu etkisi olacak. Az bile olsa olacak. O az bile sonra belki kelebek etkisiyle, biliyorsunuz geçtiğimiz e, bültenlerimizde ekonomideki kelebek etkisini aşağıdan ve yukarıdan ayrı ayrı değerlendirmiştik. Yani küçük bir şey deyip önemsemezlik, önemsememezlik yapmamak lazım. Bilakis e, faydası etkisi olacak e, uygulamalar. Tarım kredi marketlerinden sonra Toprak Mahsulleri Ofisi de ucuz fiyat listesi açıkladı. Şimdi fiyat listesini de verelim. beş önemli kalemde verelim. E, halkımızı en çok ilgilendiren milletimizi kalemde. Perakende e, Toprak Mahsulleri Ofisi fiyatları bir kilo e, kuru fasulye, büyük boy fasulyenin şeyi cinsi on dört yetmiş beş T L. Uygun fiyat. Osmancık çeşidi pirinç, türü pirinç beş kilogramı altmış altı virgül yirmi beş T L. Kırmızı mercimek bir kilosu on altı T L efendim. E, yemeklik ayçiçek yağı en çok talep edilen ürünlerden beş litresi yüz otuz beş. Diğer marketlerle hele o üç harfleri saymıyorum. Ee, yani genel olarak marketlerle mukayese ettiğiniz zaman e, diğer marketleri saymıyorum. Yanlış oldu. Üç harfler daha biraz daha bir parça daha uygun ama onlardan bile Daha uygun, çok daha uygun fiyatlardan bahsediyoruz. Nohut iri tanenin fiyatı da iki kilogramda yirmi elli T L'ye tekabül ediyor efendim. Bu da önemli. Zaten son dönemde alım gücü düşen vatandaşın Toprak Mahsulleri Ofisi'nin satış e, ofislerine, satış şubelerine yöneldiğini de e, açıklayan e, T M O Genel Müdürü'nün bizzat kendisi Ahmet Gürdal demiş ki yüzde elli daha uygun satıyoruz diye vurguladık. Ondan sonra tüketiciler T M O ürünlerinin fiyatlarını merakla takip etmeye başladı ve biz de bu son fiyatı açıkladık. Şimdi şube sayısı dedik en önemli. E, çeşitli illerimizde, hemen her ilimizde var diyebilirim ama tüm ilim, illerimizde yok. Fakat toplamda yüz on yedi şube ile Toprak Mahsulleri Ofisi bu bahsettiğim ürünleri satışa sunuyor. Burada da yine bir tedarik zinciri problemin olacağı imkan ihtimal dahilinde değil. Tabii ki yani çok iddialı konuşmamak lazım ama sonuçta Toprak Mahsulleri Ofisi üretici bir devlet teşebbüsü. Dolayısıyla burada bir tedarik zinciri de ortaya çıkmadan T K M'den, her ne kadar T K M'den kastımız tarım kredi marketleri, eğer onlardan tabii bin dört yüz şubesi var. O şubelerin de artması lazım zincir marketlere karşı ama bulan buluyor. Hakikaten ucuzluğu arayıp bulma zamanı, kaliteyi arayıp bulma zamanı olduğu gibi ucuzluğu arayıp bulmak için de bir efor sarf etmek gerekiyor. Kimi yerde marketlerdeki fiyatları sadece e, hani e, burada devletin piyasaya e, millet lehine müdahalesi bağlamındaki e, olayları söylemiyorum ama normal bir alışverişte falanca marketle diğer market arasındaki fiyat farklarına da bakmanız lazım. Kimi ürün bazısında pahalı oluyor, bazısında ucuz oluyor. Tam tersi söz konusu olabiliyor. Yani bir markete girdiniz, bütün ürünler orada ucuz. Hadi aldık çıktınız diye bir şey yok. Bu bir mesai, bu bir ciddi bir iş. Dolayısıyla bu işle e, insanların e, iştigal etme e, ihtiyacı da arttı maalesef e, hiperenflasyon süreciyle. Fakat bu, bu tür e, piyasaya müdahalelerin etkisi olumlu olacak. Sıradaki haberimize hemen geçelim. Sıradaki haberimiz.